Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel İstanbul'da bir toplu açılış törenine katıldı. Orada bir konuşma yaptı. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi ülkeleri göz önüne alarak en fazla çocuk yoksulluğu olan ülke olduğuna vurgu yaptı. İktidarı da ekonomi üzerinden, enflasyon rakamları üzerinden eleştirdi. Enflasyon düşünce fiyatlar düşüyor mu? Hayat ucuzluyor mu? Hayır ifadesini kullandı.
Düşecek dedikleri enflasyon yüzde kırk dokuz. Geçen ay elli iki idi. Türkiye enflasyonda Arjantin'i, Zimbabwe'yi, Etiyopya'yı geçebiliyor sadece.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Çekmeköy Belediyesi'nin toplu açılış ve temel atma törenine katıldı.
Bugün Türkiye'de maalesef yoksulluğun kabul edildiği ama yok edilmek yerine yönetilmesinin tercih edildiği bir sistem var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gelir adaletsizliğine itiraz ediyoruz.
Her üç çocuktan birinin yoksulluk çektiğine dikkat çekti.
Türkiye'de iki bin yirmi üç itibariyle yedi nokta altı milyon çocuk yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Çocuk yoksulluğunda Türkiye Avrupa'nın çocuk yoksulu en çok olan ülkesi ve aramızda Avrupa Birliği ülkeleriyle onlarca kat var.
Hedeflerini anlattı, on yıl süre istedi.
Önemli hedefimiz var. Tutması için on yıl iktidarda olmamız lazım. Hedefin çıpası Avrupa Birliği'ne tam üyelik. Avrupa Birliği'ne girmek için yargı bağımsız olması lazım.
Gündeminde enflasyon da vardı.
Peki enflasyon düşünce fiyat düşüyor mu? Hayat ucuzluyor mu? Hayır. Neden? Çünkü enflasyon fiyatın artış hızı demek. Enflasyon elli bir olursa geçen sene yüz lira olan mal bugün yüz elli bir lira olur. kırk dokuz olduğunda yüz lira olan mal kırk dokuz lira olur.
Enflasyon rakamlarını diğer ülkelerle karşılaştırdı.
Dünyada yüzde üçün altında yıllık enflasyonu olan seksen üç ülke var. Türkiye'de aylık enflasyon yüzde üç. Enflasyonu düşürüyorum diyen Sayın Şimşek'in dün açıklanan rakam yüzde kırk sekiz. Öyle bir anlatıyorlar ki sanki geldiği gün enflasyon yüzde seksendi.